Ebu Suud Efendi Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Ebu Suud Efendi Hazretleri Şeyhülislam olmasıyla ilgili bir rüyasını şöyle anlatmıştır. Henüz daha medresede talebe iken bir gece rüyamda Zeyrek Camii'ne girdim. Cami çok kalabalık idi. Bu topluluk nedir dedim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin divanı saadetleridir, toplantılarıdır denildi. Hürmetle bir köşede durdum. Önümde de o devrin müftisi İbn Kemal Paşa oturuyordu. Peygamber Efendimiz mihrapta bulunuyordu. Sağ ve solunda eshab-ı kiram efendilerimiz edeple ayakta duruyorlardı. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda da bir zat vardı. Kıyafetinden onu Arap zannetmiştim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile diz dize denilecek bir halde oturuyor ve konuşuyordu. Acaba bu zat kimdir ki eshab-ı kiram efendilerimiz ayakta oldukları halde o Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda oturuyor diyerek hayret ettim. Konuşmalarını dinledim. Peygamber Efendimiz Arapça konuşuyorlar, o zat ise Farsça söylüyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, "Ya Mevlana Cami, ben Arapça konuşuyorum, sen de Arapça konuş" buyurunca, Arap zannettiğim o zatın Mevlana Abdurrahman Cami Hazretleri olduğunu anladım. Mevlana Cami Hazretleri Peygamber Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Resulallah, bir hatamdan dolayı sizden özür dilemiştim. Acaba özrüm makbul olmadı mı?" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ne yolla itiraz etmiştin?" buyurunca şöyle dedi: Sizi methetmek için yazdığım bir kasidemde onun sırrına eremiyorum. O Arap'tır, ben ise Acemim demiştim dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, beis yok. Farsça konuşman da makbuldür buyurdu. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mevlana Cami Hazretlerine hitaben, şu oturan kimseyi bilir misin diyerek İbn Kemal Paşa Hazretlerini gösterdiler. Mevlana Cami Hazretleri, bilmem ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, O İbn Kemal Paşa'dır ve halen ümmetimin müftisidir buyurdu. Sonra da beni göstererek ya onun arkasında oturan şu kimseyi bilir misin buyurdu. Mevlana Cami Hazretleri yine hayır ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o Ebu Suud bin Yavsi'dir. O da ümmetimin müftisi olsa gerektir buyurdu. Bu sadık rüyadan tam 30 yıl sonra bu acize fetva işleri vazifesi verildi.